Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut işlemini anlatacağım. Nohut büyüsü yapıldığında kişilerin hakları bozulur ve birçok hakkı olumsuz olduğu için hiçbir iş rast gitmez, ailevi olsun, işsel olsun. Bunun bozulması için yapılan bir işlemdir bu. Bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çiftçisi alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamıyla düzelecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan giren tüm kardeşlerimizin ücretsiz bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi Instagram'da ve TikTok'ta takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları kaldırmak için yapılması gereken işlemleri anlatacağım. Ve bu işlemi yapmadan önce şunu size söylüyorum. Ücretsiz yıldızlarıma baktırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırlarsa Hocam ben de ücretsiz yıldızlarıma baktırmak istiyorum diye hepinize bu bakımı ücretsiz olarak yapıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü muska var mı? Giden kişinin neyden gittiği, hayatınızdan giden kişinin tekrar geri gelebilir mi, gelemez mi? Bunlara bakıyoruz. Dedim ki bu işlemi yaptırmak için bana Instagram'dan Ercüment Hocam kanalından ulaşabilirsiniz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Aldığınız bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere toprağa görmen üzerinizdeki büyü, muska, musallat her şey kalkacaktır. Tabi dediğim gibi ama özellikle Ücretsiz yıldızlar ve bakımı için bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzu ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi nedir? Sevdiğiniz kişi sizden uzaklaşıyorsa bu kişinin geri gelmesi için yapılan işlemdir. Ve bu işlemi yapmadan önce ücretsiz yıldızlama bakıyoruz herkese. Ücretsiz yıldızlama nasıl oluyor? Bana TikTok'tan yazarsanız ya da buradan herhangi bir yerden hangi sosyal medyada gördüyseniz oradan yazarsanız "Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum." diye. Hepinize ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyorum ve burada da kolay bir işlem gösteriyorum size. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazarsanız sevdiğiniz kişiyle beraber buraya sizin adınız, doğum tarihiniz ve anne isminiz. Buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte aranızdaki muhabbet düzelmeye başlayacaktır. Ama dediğim gibi bana özellikle söylüyorum sizlere ücretsiz yıldızlarımı bakımını yaptırmak için yazın mesaj olarak. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızlama bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Tekrar söylüyorum Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyorum. Allah emanet olun kardeşlerim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bir printerden çıkartıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgileri yazıp toprağa gömüyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.